Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda yirmi beşinci sezonun son savaşını göstereceğiz. Rakibimiz Made in Brazil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Usta İttifakı. Takımım Kızıl Hulk, Quake ve Falcon olacak. Bu şampiyonluk maçı arkadaşlar. Şu anda Kenop'ta Ütopya ile savaşmakta. Skorları hakkında en ufak bir fikrim yok şu anda. Benim yolum sağdan başlıyor. Evet, bu arada bunu anlatırken arkadaşlar gerçekten bilmiyorum Kenop'la Ütopya sonucunu. Yani son sonucunu bilmiyorum. Gidişatı falan başta biliyordum. Evet. dokuz yolundan başlayacağım bu kez arkadaşlar. Yakma ve zehir karosu var. Quake kullanacağım Magneto'ya karşı. Evet. Şampiyonluk için arkadaşlar Kenop'un Ütopya'yı yenmesi gerekiyor. Bizim de Brezilya'yı yenmemiz gerekiyor. Yani Made in Brazil'ı yenmemiz gerekiyor. Kenop'la New Nation arasında üçüncülük kapışması da var arkadaşlar. New Nation For Loki ile savaşıyor şu anda. Kim bir farkıyla bitirirse o üçüncü olacak. Eğer berabere bitirirlerse, yani aynı kill farkıyla bitirirlerse, yani fark olmadan bitirirlerse demek istedim. Kenop üçüncü kalacak. Evet, Magneto'yu rahatça aldık arkadaşlar el becerisi yöntemiyle. Şimdi Karadul Ölümcül Soy'la devam ediyoruz. Buraya Karadul da atılır mı ya? İlk defa görüyorum. Evet, güç odaklanması bir ve aynı karo var. Yakma zehir. Falcon kullanacağım. Quake de kullanabilirdim ama Falcon kullanmak istedim. İlk siperimizi attıktan sonra hemen hedefe kilitlenmeyi açıyoruz. Biliyorsunuz ne fiziksel direnç basabilir ne de üstümüze yakma zehir atabilir hedefe kilitliyken. Evet, şansı hiç özel saldırı atmadı. Hep vurmayı tercih etti. Dümdüz dövdüm ona. yirmi saniyede. Çok kısa oldu. Evet, birinci sektör bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ikinci sektöre geçiyoruz. Bu karo en sıkıcı karolardan biri arkadaşlar, biliyorsunuz. Burada kill vermişliğim var geçen sezon. Evet, Bay Fantastic atılmış. Sersemletmeyi kötüye kullanma, sersem süresini uzatma ve güç rezervi var. Falcon kullanacağım. Evet. Hemen hedefe kilitlenmeyi açıyoruz. Gene X P'lerimizi attıktan sonra ve başlıyoruz. Burada güç atamayacağım diye korkmayın. Çünkü güç rezervi sayesinde güç barınız hiç e, azalmıyor neredeyse. Yani çok az azalıyor özel saldırı atarken. Ama rakibin özel saldırı atmamasına dikkat edin arkadaşlar. Tam zamanlamada olacak. Öyle çok kill verebilirsiniz. Evet. L birimi atıyorum. Zamanlama geldi. Şimdi burada e, hedefe kilitlenme bitti. Bekliyorum o yüzden. Yine hedefe kilitlenmeyi açıyorum gelir gelmez. Süre geliyor. Atıyorum L ikimi. Son dakika arkadaşlar. Vallahi son dakika oldu. Bir de fark ettiyseniz ilk başlarda kaçış yaptı hedefi kilitliyken Bay Fantastic arkadaşlar. Orada niye kaçış yaptığını çözemedik hala. Yapmaması gerekiyordu. Evet, Bay Fantastic'i hallettik arkadaşlar. Sorunsuz. Canımız yüzde yüz çıktık. Evet. beş enerjim var. En güçlü güçlendirmeleri bastım bu arada. Hemen yoluma devam ediyorum. Kingpin'e gireceğiz.
Quake kullanacağım. İki misli kararlılık var ve takviye dengesizliği var. Aslında çok iyi iş yapar Kingpin takviye dengesizliğinde ama Quake kullanılınca hiçbir esprisi kalmıyor arkadaşlar. El becerisi yöntemini kullanıyorum. Siper yaparsam çünkü öfke basar. Hemen kaldırır büyük ihtimalle. Kingpin'in mekaniğine de alışık olduğum için hiç hata yapmıyorum. Başta yanlışlıkla ağır saldırım bırakmıştım. Ondan gücü dolmuştu. İki misli kararlılık çok güç kazandırıyor ona. Sorunsuz hallettik onu da. Adamlarımın canı full yani resmen şu anda. Evet, şimdi Tigra'ya geldik. Kolay bir rakip. Dövüşmesini biliyorsunuz. Kızıl Hulk'ı sırf Tigra için getirdim. Ee, para parayı çeker karosu var. Hiç sorun değil. Tigra takviye açmıyor. Aslında Kızıl Hulk getirmeme gerek yoktu. Ben çok rahat Quake'lerim Tigra'yı ama Kızıl Hulk çok daha güvenli tabii ki. Sonuçta orta saldırısında ikili vurduğu için bir kafa karışıklığına gider valla. Evet, hep özel saldırı birini attırıyoruz. Özel saldırı birinden kaçmak çok kolay. İki kere geri çekiliyoruz. Üstümdeki zayıf, zayıflıklar e, zamanla kalkıyor zaten ben uzaklaşınca. Pasif iyileşme engeli olduğu için canımızı yenileyemiyoruz. Evet, yüzde bir canı kaldı ve bitti. Gördüğünüz gibi dümdüz dövüp çok rahat, çok rahat aldık. Evet, gelelim ortak karoya arkadaşlar. Taş adam atmışlar. Taş adama tabii ki Falcon kullanmayacağım. Quake kullanacağım. Çünkü burada uzaklardan gelen güçlü ve kinetik transfer karosu var. Bu dövüşü hızlandırmadım. Taktiği, taktiği daha düzgün göstereyim diye. Hemen duvara gidiyorum arkadaşlar. Burada. Gücünü L bir, L biri dolmadan hemen gidiyorum. Tamam. Uzaklardan gelen güçlü karosu artık iptal. Çünkü o ne zaman uzaklaşsa onun üstünde sarsıntı oluyor. Ben ağır saldırı yüklü oluyorum çünkü. Hiçbir türlü güç kazanamıyor. Kinetik transfer de e, el becerisi yöntemini kullandığım için etkisiz kalıyor. Bu karoda direkt duvara kaçın arkadaşlar Quake kullanıyorsanız. En güvenlisi o. Azıcık bir gücünü dolduruyor o kadar. İnat karosu zamanında burası çok zorlayıcı olurdu mesela arkadaşlar. Çünkü Quake etkisiz kalıyordu bunlara karşı. Böyle Nick Fury falan atılırdı. Havok kullanırdım. Ee, yok edilemez güçlendirmesi basıp L üç yemek çok muhtemeldi çünkü. İnat karosu kaldırıldığı için artık çok kolaylaştı. Zaten inat karosu kalktıktan sonra kolay bir sezon maratonu geldi arkadaşlar. yirmi dördüncü yirmi beşinci sezon falan hep çok kolay geçti. Sonraki sezonda da büyük ihtimalle yeni karo olmayacak. Çünkü genelde üç sezonda bir ya karo eklerler ya da değiştirirler.
Evet, az bir şey kaldı. Gördüğünüz gibi sanki hiç kinetik transfer karosu yok ya da uzaklardan gelen güçlü karosu yokmuş gibi dövüşüyor arkadaşlar. Evet. Taş adamı da aldık sorunsuz. Bu da ikinci kısmımızdı. Şimdi gelelim boss alanına. Tek bir mini boss'a gireceğim. Örümcek Gwen. Magneto'nun dövüş öncesi yeteneği atıldı arkadaşımız tarafından. Falcon kullanacağım. Direkt güçlendirme de basmadım. Evet, hem çeviklik karosunu hem de kaçış karosunu zaten Falcon iptal ediyor. Yani the best defense karosu. Kaçış ihtimali veriyor ya. yüzde yüzün üstünde kaçış şansı olmadığı sürece Falcon her türlü kaçışını engeller. Veya atıyorum yüzde yüz arttırılmış yetenek isabetine sahipse kaçabilir Örümcek Gwen. Evet, bir yandan tabi pasif zalimlik de basıyoruz üstümüze. E ikimiz geldi. Hemen atıyorum. Şimdi bekleyeceğiz. Kaba kuvvet karosu olduğu için arada vuracağım ona. Zaten pasif sersem olduğu için çok rahat vurabiliriz onu sersemletip. Evet, L birini attı. Bir kere vurayım dedim, kaçış yaptı. <laughs> Şans. Evet, hedefe kilitlenmemiz geldi. Hemen devam ediyoruz. Ve indirdik. Bu da son dövüşümüzdü arkadaşlar. Benim bu sezondaki son dövüşümdü ve bu savaşın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi de sonucu gösterelim arkadaşlar. Bizim grup onların grubu yedi bir yendi gördüğünüz gibi. Made in Brazil'in ikinci grubu gerçekten çok kötü performans sergiledi. Bizden de bir kişi Quake de öldü. Evet, bu da genel tablo arkadaşlar. on üçe bir yendik onları. Aslında başta çok iyi gidiyorlardı. Sonra saldıklarında on üçe kadar çıktılar. Yoksa bayağı az ölmüşlerdi. Bir tek bizim grup öldü arkadaşlar. Diğer gruplar hiç ölmedi. Gerçekten süper bir performanstı. Gördüğünüz gibi zafer. Hemen detayları gösterelim. Evet, on puancık ekledik sadece birbirimize. Çünkü aramızda çok fazla rating farkı vardı. Evet, çeşitleri bile bir eksikmiş. Arkadaşlar on üçe bir kazandık. Gene M V P değilim. Sadece bizim savaş grubu öldü. Evet, Made in Brazil'e karşı performansımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle Ütopya ve Kenop Savaşı'nı da göstereyim arkadaşlar. dört beş öğrendik başta. İlk bu resim geldi. Ondan sonra arkadaşlar bu resim geldi. sekiz dört yendiklerini gördük Kenop'un. Ee, hiçbir zaman son tabloyu görmedik. Bu sonuncusuydu. Kenop'la New Nation da kapışma içindeydi arkadaşlar. Kim e, bir kill farkıyla bitirirse o üçüncülüğü kazanacaktı. Kenop maalesef dört kere ölmüş. Ve New Nation'da üç kere ölmüş For Loki'ye karşı arkadaşlar. yüz elli üç bitirdi onlar da. Yani Kenop üçüncülüğü kaybetti demektir bu arkadaşlar. Şimdi oyuna dönüp tablomuza bakalım arkadaşlar.
Ve birincilik geldi arkadaşlar. Şampiyon olduk. Hayırlara vesile olsun diyorum. Son savaşımızda e, beş altı savaştır oturduğumuz ikincilikten birinciliğe yükselmiş durumdayız. Şöyle tabloya bir bakalım. Evet, A S R Usta Rütbe bir gördüğünüz gibi. Bir tek bir şey kaldı arkadaşlar. Ban furyasını da atlattı mı? Hani banlıyorlar ya ittifakları, böyle birkaç puan siliyorlar. Onu da atlattı mı bu iş tamamdır. Şu anda şampiyon görünüyoruz. Şöyle ikinciye bakalım. Ütopya arkadaşlar ikinciliğe düşüyor. Dediğim gibi Kerop maalesef atılıyor top üçten arkadaşlar. Çünkü New Nation'la bir kill farkıyla bitirdiler. Aralarında bakalım kaç puan farkı var. Evet, bakayım yedi yüz elli bir bin dört yüz kırk diyor. Burada da evet beş yüz altmış puan farkı var arkadaşlar. Yoksa altı yüz kırk mı? Bir saniye bir daha bakayım. Evet, beş yüz altmış puan farkı var arkadaşlar. Yanlış hesaplama. Çok hızlı hesapladım. Evet, ondan sonra Nope geliyor. Forloki geliyor. Palo, Agent Graphite, G T kırk, Çinli İttifak, X K dokuz, Demon, Universal Stars, I S O, Apoko, iki bir bir, N Y İttifakı, P B T ve D altmış dokuz ve S A S. Arkadaşlar Forloki aynen üçüncü sıradaymış. Görmemişim. Evet. yirmi beşinci sezonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Lider olarak bitiriyoruz. Yarın ödüllerimizi seve seve açacağız. Yarınki ödüllerden gelecek olan şampiyonlar hiç umurumda değil. Savaş şampiyonu unvanı tek umurumda olan şey şu anda arkadaşlar. Ondan sonra tabii şampiyonlar umurumda olacak. Evet, yarınki videomu kaçırmayın. Sezon ödüllerini açacağım orada da. Bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.